Kendinle çelişiyorsun. Hem diyorsun ki hadislere inanmam, uydurmadır. Sonra da diyorsun ki öğle namazının farzının dört rekat olduğu hadislerde var. Şimdi ben senin hangi sözüne inanayım? Hadisleri inkar ettiğine mi, kabul ettiğine mi?
Namaz rekatları Kur'an'da olmadığına göre elbette hadislere bakmak zorundayız. Ama diğer meselelerde hadislere inanmam.
Diğer meseleler dedin. O zaman ben sana yine sorsam. Kur'an zekat verin diyor. Malımızın kaçta kaçını zekat vereceğiz? Kur'an Kabe'yi tavaf edin diyor. Kabe'nin etrafında kaç defa döneceğiz? Kur'an namaz kılın diyor. Günde kaç defa ve nasıl namaz kılacağız? Kur'an hacca gidin diyor. Haccı nasıl eda edeceğiz? Kur'an bunlar gibi birçok emirlerde bulunuyor. Ancak çoğunun eda edilme şekillerini beyan etmiyor. Bu ibadetleri nasıl eda edeceğiz? Bak, en basit bir mesele olan namazın rekat sayısını bile Kur'an'da bulamıyor ve hadislere müracaat etmek zorunda kalıyorsun.